PKK destekçisi var. Bir Halil İbrahim Baran, biliyor musunuz? Halil İbrahim Baran video yayınlamış gece. Eğer diyor Kılıçdaroğlu olsaydı, Erdoğan olmasaydı, Cumhurbaşkanı olarak Kılıçdaroğlu yapabilseydik bugün diyor Münbiç'te bu operasyonlar yapılamazdı. Suriye'de bu operasyonlar yapılamazdı. Şu anda PKK hakimdi her yere. Biz diyor o yüzden Kılıçdaroğlu istedik, Kılıçdaroğlu gelsin dedik diyor PKK olarak ama getirmediniz Kılıçdaroğlu'nu diyor. Kılıçdaroğlu gelmedi, Erdoğan geldi ve Suriye'yi kaybettik, Türkiye'yi de kaybettik diyor. Bir PKK'lı olarak niçin CHP'yi istediklerini, ki bugün de aynı şey. Yani Avrupa Birliği aynı şeyi istiyor, bu bölünme şudur budur falan dediği. PKK'lıyı dinleyelim. Ne diyor söyleyelim.
Biz seçim döneminde dedik ki Tayyip Erdoğan çok güçlü, bunun gitmesi lazım. Kılıçdaroğlu gelsin. Bazı gerizek arkadaşlar bize dediler ki siz Kemalist oldunuz. Şimdi bugün düşünsenize mesela tam da bugün Tayyip Erdoğan değil de Kılıçdaroğlu Türkiye'de iktidar olsaydı ne olurdu? Türkiye bu kadar güçlü bir şekilde sizce Suriye'ye müdahale edebilir miydi? Mınbıç'ta şu an harekete geçirdiği ÖSO çetelerini harekete geçirebilir miydi? Siz hiç fark ettiniz mi? Mesela bu HTŞ'nin, MTŞ'nin bazı grupları var.
Hayal edin şimdi. Bugün iktidarda Kılıçdaroğlu olduğunu Cumhurbaşkanı olarak. Biz muhtemelen Nusayrilere ve Hizbullah'a destek oluyorduk. Orada Müslüman katliamı yapıyorduk. Hayal edin. Mesela Ekrem İmamoğlu'nun şu anda Cumhurbaşkanı olduğunu, bu konuda yetkili olduğunu. O yüzden önemliydi işte. Bir itiraf bu. Emre Efser ne dedi? Bir gün önce Allah razı olsun dedi. O bir oyunuzla dedi gerçekleşti bunlar. Hamaset mi yapıyormuş Emre? Yok bak PKK'da diyor. Kılıçdaroğlu olsaydı böyle olmazdı. Biz o yüzden Kılıçdaroğlu'nu istiyorduk diyor. Bu YRP'ciler kime çalışmışlar? Ya kimmiş İsrail'in uşağı? İsrail yandaşı. Kimmiş PKK yandaşı? Bu Saadetçiler kime çalışmışlar? Bu İrancılar kime çalışmışlar? CHP'si, PKK'sı, YRP'si, Saadetçisi, Ümit Özdağcısı, kulak çekmek lazım diyen basiretsizi, ama birazcık da değişim olsun falan diyen ferasetsizi, hepsi toplandılar. Bugün bu sonuçlar olmasın diye uğraştılar. Niye bu kadar kızgınsın sen bu YRP'cilere, Saadetçilere bilmem nelere falan meselesinde? Ben işte bunların bu yüzünü biliyorum.